Günaydın.
Günaydın.
Ben kendime gelmeye çalışıyorum hala.
Ne oldu ki?
Uyuyamadım. Rahat rahat uyuyamadım. Gece senin, Gece seninle konuşamadık.
Niye uyuyamadın?
Ondan sonra yani keyif...
Ha ben de mesaj attım, dedim ki bu çocuk niye yazmadı bana? Sana söyledim ya direkt.
Şarj aletimi şarj aletimi burada unuttum. O yüzden sana yazamadım. Sen...
Tamam ben hatırlatacağım her gün sana aldım.
Her gün bana hatırlatacağına söz veriyor musun Dilara?
Yani söz veremem de aklıma gelirse söylerim direkt.
Çok güzel gözüküyorsun bu arada.
Ya beğendin mi
O yüzden veremem.
Evet bir, bir, bir gösterir misiniz acaba? Size zahmet.
Takımız biz. Evet.
Evet çok güzel olmuşsun, elbisene bayıldım.
Ya teşekkür ederim. Neyse kesebiliriz.
Bak, bak şu anda biraz daha kendime geldim bak. Seni böyle...
O siz numara alışveriş yapmadınız mı?
Biz Instagram'dan konuşabildik sabah.
Ha.
Ondan sonra daha o konulara giremedik. Tabii ki de gireceğiz. Ama her şey böyle yavaş yavaş adım adım.
Okey, süper.
Çok iyi bir şekilde gidiyoruz.
Harika abi.
Nazar değmezse. İnşallah.
Ben çok mutluyum bu arada.
Benim, Benim de keyfim çok yerinde.
Çok tatlı duruyorsunuz.
O yüzden maşallah nazar değmesin, gözü olanın da gözü çıksın inşallah.
Amin.
Amin değil.
Amin.
Amin.
Wow.
Günaydın.
Günaydın papatyam, nasılsın güzelim?
Nasıl ya? Çok iyi.
Teşekkür ederim. Sana da günaydın. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok güzelsin. Yeşil çok yakışmış. Mavi de çok yakışıyor. Her renk yakışıyor sanırım sana.
Teşekkür ederim. Sen de çok iyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Dün e, numaranı almaya gelmiştim aslında ben. Alamadım teknik bir arızadan dolayı. O yüzden çok güzel uyuyamıyorum bu ara. Senin mesajlarınla uyursam daha iyi olacağım.
Aslında Instagram'da bir fotoğrafımı beğenmişsin. Onu gördüm dün gece.
Ay. Yani tak, takip edemedim. Şu anlık bir like'ladım.
Alındım ben.
Ama bütün fotoğraflarını şu an ezbere biliyorum.
Ben de senin fotoğrafımı beğenmenle birazcık profilini inceleme şansında şey yaptım. Hatta dün akşam bir şarkını dinledim.
Ezberledin mi?
Hayır, ezberleyemedim ama Ya Habibi'ydi sanırım, değil mi?
Ya aynen aynen.
Ya Habibi, bir de bir, bir şarkın daha vardı. O neydi? Ee, şey profilinde görüp yazmıştım.
Düşemem mi?
Heh, Düşemem. Onu da dinledim ama Ya Habibi'yi daha çok sevdim.
Beğendin mi? Sana yazmayı düşünüyorum yeni bir şarkı.
Gerçekten
Evet. Burada söylerim sana karşı.
Pekala, bekliyorum o zaman.
Tamamdır. Bugün iletişim numaralarımızı alalım. Senin mesajınla uyuyup senin mesajınla uyanmak istiyorum.
Ya.
Ya.
Ya utandı ya.
Ya Batu.
Kıyamam sana ya. Güzelliğe bak.
Bana şarkı alsana Bat.
Yazarım sana beş dakikada.
Bana bat der misin?
Aynen öyle.
Bir sıcak bastı, anlamadım. Klimayı mı kapattınız?
Yok hayatım, sen aşktan yanıyorsun.
Evet. Aşk değil de yani.
Günaydın.
Günaydın Görkem.
Çok güzel olmuşsun Aynur bugün.
Teşekkür ederim. Sen de bildiğimiz gibi.
Yani.
Nasıl biliyorsun Aynur?
Sabah sabah şey yapamayacağım kendimi.
Neden ya? Ne yapamayacaksın? Açıklar mısın bize? Ne oldu?
Bakışacak mısınız böyle?
Çok iyi ya.
Onlar gözleriyle anlaşıyor bence.
Bak Görkem'e bak nasıl kıstı gözlerine bakıyor. Ay. Görkem şu an kendini de izliyor olabilir bence.
Güneş gibi parlıyor falan diyor olabilir.
Net.
O yüzden
Şu an üç numaralı bakışını
Ay ışığı.
Ya Aydınlık çıkıyor.
Adımın anlamı zaten. Aşkım zaten aydınlık.
Güneş gibiyim.
İyi günün güzel geçsin Görkem.
Bakacağız ona. Duruma göre.
Ne?
Duruma göre.
Bye.
Bye bye.
Günaydın.
Günaydın Rümeysa, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Nasıl geçti günün?
Güzel. İyiyim.
Bugün mavi giymişsin.
Evet, yakışmış mı?
Güzel olmuş, gözlerini ortaya çıkartmış.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Rica ederim.
Şey.
Ee?
Öyle işte. Utanıyorum. Tamam o zaman, bay bay.
Allah'a emanet.
Artık yeni metodumuz.
Ay.
Görüşmek istemiyorsak bay bay.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok şık gözüküyorsun.
Efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok şık olmuşsun bugün.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Ee, bazı konular vesaire askıda kaldı ya. Fırsatımız olursa bugün konuşalım seninle.
Olabilir.
Tamam.
Moralim bozuk gezmekten konuşmaya fırsatım olmadı sanırım.
Ee, sanırsam.
Peki o zaman.
Geleceksin herhalde bizim eve bugün. Bir fırsat bulursak konuşalım isterim.
Olur.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
Çok güzel ha.
Bugün Tatyana hiç konuşmadı ya.
Tatyana bizimle de konuşmadı.
Günaydın.
Murat beni
Günaydın herkese.
Günaydın Tatyana.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz.
İyi, sen nasılsın Tatyana?
Ben pek iyi değilim.
Seni dün tutmasaydım zor anlar yaşardım.
Moralim bozuk.
Neden?
Benim moral sıfır sıfır sıfır.
Neden moralin bozuk?
Bunu kim yaptı?
Çok düşündüm, pek uyanmadım.
Ben de uyuyamadım.
Sen neden?
Ben de bugün geç yattım.
Efendim?
Sen beni düşünmekten uyuyamadın değil mi?
Geç yattım, o yüzden. Yok. O yüzden değil.
Neyse bana öyle geldi o zaman.
Ee, yanlış gelmiş o zaman aynı.
Yok sıcak.
Çok güzel olmuşsun Tatyana bugün.
Teşekkür ederim. Yalan bir.
Oo yakışıyor.
Şey arkada bir sarışın bir esmer kızları çok üzersin Görkem.
Sarışın bir esmer mi Görkem?
Görkem kalmak için yolları deniyor arkadaşlar. Çok ciddiye almayalım.
O ben değilim Aynur'cum, merak etme. Ben neysem oyum.
Aynen.
Reklama ihtiyacım yok.
Bye.
Bye bye.
Aynur ikide bir hani şunu yapıyor ya, acaba görmek istemediği için mi yoksa belki tek taş beklentisi mi var?
Aynur utanıyor, utanıyor, çekingen. O yüzden. Bak bak, bak oynamadan duramıyor, bak bak.
Görkem'e baksana ya. Çok tatlı.
Dört numaralı bakış bence o.
Bizimle değilsin.
Sen zaten değilsin.
Bye bye. Bye bye.
Bakışlar aynı değil mi ya yalnız?
Tatyana biraz ciddi ya.
Görkem kimse sana bakarken gülümseyemiyor bu arada.
Çünkü ben de gülümsemiyorum.
Görkem çok keskin bakıyor. Neden hep Tatyana aynı kalıyor da biz değişiyoruz?
Allah Allah.
Haydi.
Dur demek ister misin Tatyana?
Efendim?
Dur demek ister misin? Geçiyor ya.
Sen bir yerde dur de mesela şansına.
Şansına ne çıkar? Hayır.
Beğenmezsen sola kay.
O zaman gerçekten istediğinde dur de. Hangisinin durmasını istiyorsan.
Diyor ki ben ne alaka burada?
Aa. Gördün mü?
Geliyorum. Şöyle bir bakışı var ya. Beni
Kimin